Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Bim marketlerde dokuz Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba kataloğu çıktı. Beraber inceleyeceğiz. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk sırada KEYSMART No Frost buzdolabı var. Dondurucu bölmesi yüz elli litre, soğutucu bölmesi üç yüz kırk litre, on dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş T L. yirmi iş günü içerisinde eve teslimat ve montajı var ve peşin fiyatına altı taksit imkanlarıyla bütün ürünlerimizi sunacağız. KeySmart'tan sekiz kilogram çamaşır makinesi program takibi ve inverter motoruyla dokuz bin yedi yüz elli T L, iki yıl garantili, gene bütün ürünlerimizde geçerli. KeySmart'tan dört programlı bulaşık makinesi paslanmaz çelik gövdesiyle on bin yedi yüz elli T L. KeySmart'tan gene No Frost buzdolabımız var. Dondurucu bölmesi elli dokuz litre, soğutucu bölmesi yüz altmış yedi litre, on bin dokuz yüz yetmiş beş T L, iki yıl garantili. KeySmart'tan sekiz kilogram çamaşır kurutma makinesi program takibi ve çocuk kilidi özellikleriyle dokuz bin beş yüz yetmiş beş T L. Bambu Plus Banel yaylı tek kişilik yatağımız var. Banel yay teknolojisi dokuma kumaşıyla bin dokuz yüz doksan dokuz T L, yüz doksan santim uzunluğu. KeySmart'tan dört programlı bulaşık makinesi paslanmaz çelik gövdesiyle iki yıl garantili gene sekiz bin yedi yüz yetmiş beş T L. Flexi Bonel yaylı çift kişilik yatağımız var. Bonel yay teknolojisi dokuma kumaşıyla iki yüz santim uzunluğunda üç bin iki yüz doksan dokuz T L. KeySmart'tan No Frost buzdolabı dondurucu bölmesi doksan üç litre, soğutucu bölmesi iki yüz altmış dört litre, on dört bin dokuz yüz yetmiş beş T L. KeySmart'tan sekiz kilogram çamaşır makinesi program takibi ve inverter motoruyla on bir bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Voge kuş tüylü süngerli tek kişilik yatağımız var. Kuş tüyü sünger teknolojisiyle bin sekiz yüz elli T L, iki yıl garantilidir. KeySmart markamız bir Arçelik markasına aittir. Dondurucu bölmesi yetmiş bir litre, soğutucu bölmesi iki yüz kırk beş litre olan buzdolabımız on bir bin iki yüz yetmiş beş T L. Multi Comfort Visco torba yaylı çift kişilik yatağımız Viskojel sünger teknolojisi Kreativi paket yay teknolojisiyle beş bin dört yüz doksan dokuz T L. Smart sünger tek kişilik yatağımız fermuarlı yatak kılıfıyla iki yıl garantili bin dört yüz doksan dokuz T L. Kataloglardan haberdar olmak için zil bildirimlerini açmayı, lütfen destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.